Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün sizlerle birlikte e, oyuna şöyle bir evrim kargaşası gelmiş. Bugün sizlerle birlikte bütün evrimler aynı destede olursa ne olur bunu test edeceğiz. Eğer ki daha fazla Clash Royale isterseniz video alt taraftan beğenebilirsiniz. Destede şöyle bir değişiklik yapacak olursak şunu balıkçıyı çıkaralım. Destemiz böyle. Bütün evrimler aynı destede. Birkaç tanesi kaldı ama bugün bu etkinlikte oynayacağız. Eğer ki daha fazlasını isterseniz video alt taraftan beğenebilirsiniz.
Şöyle ilk maçımıza geçtik. Karşımıza He Voices geldi. Kendisine şöyle bol şans ile yarrak gibi okuduk. Kusura bakmayın.
Önce şöyle bir silahşör.
Ana kule aktivasyonu yapalım. Ardından şöyle bir fişekçiyi keselim. Alev topunu attı da alev topu hani gerek yoktu bence. Şöyle arkasını fişekçiyle destekle. Tamam, o da ana kulesini açtı ama ana kulesini açtığı vakit çarpma da attı ve hadi fişekçi adamın dibisin. Şöyle bir emojimizi atalım. Şöyle dört iksir atalım. Sonuçta bir zararı yok. İçinden kafes çıkıyor. Bence dört iksiri hatta en iyi evrim bana kalırsa ikinci olaraktan bu geliyor. En iyisi hangisi ben de bilmiyorum şu anlık. Bir avcı atalım, destekleyelim. Tamam. Şöyle buz ruhu buraya atlasın. Avcı umarım orada kesebilirsin onu. Avcı kesemeyeceksin değil mi? Avcı bir siktir git bu oyundan artık. Tamam, bizim buradan kafes de çıktı. Dartını attı. Ee, Dart'a biz ne atabiliriz? Gider goblin vursana bir tane. Şöyle bir çarpma atalım. Oradan bizim goblin hatta iki tane vurdu ve iki tane vurmasına rağmen gayet güzel bir hasar. Şöyle bir fişekçi de attı. Tamam, çok fişekçi atıyorsun bu arada. Maalesef oradan domuz vuracak. Hatta bu ruhu senin amına koyayım. Onu orada kesten tamam, fişekçi fişekçiyi kesti. Gayet elimizde evrimli çarpma var. Şöyle hem topa da attık. Oradan da hatta kuleyi aldık. Şöyle evrimli fişekçimizi de biz de atalım. O da attı evrimli çarpmasını da. Kanka senin kulen gitti bu arada, haberin olsun. Şöyle bir evrimli kafes. Artık şövalye. Maalesef o sikip atacak kulemizi. Allah'tan vurma bir tane daha. Gerçi alev topu vardı. Şöyle bir evrimli kraliyet devini gönderelim. Arkasını iskeletler atmayacağım. Çarpması vardı elinde. O yüzden fişekçiyi şöyle atak. O da zaten direkt kule alma peşinde. Her türlü bizim fişekçi yirmi dört. Bir tane daha vur, adamsın sen. Şu orospu çocuğu dartı biz şöyle erkenden alalım. Yoksa başımıza bela olacak. Silah şöyle çıkalım. Önüne kraliyet devi basarız demek kalmadan şöyle bir kafesimizi atalım. O da tahmini bir alev topu yaptı derken bizim şeyi vurmayı hedeflemiş. Bir çarpma ikisi birden ölmedi. Yalnız şunu tutmazsan o çok fazla vuruyor aynen. İyi bir oyuncuya benziyorsun. Şöyle bir şövalye. Dart umarım görmezsin avcıyı demeye kalmadan. Şöyle bir buz ruhunu atladı da. Çok fazla kart döndürür. Şöyle arkadan bir silah şöyle o zaman biz çıkalım kanks.
Tamam, arkadaki fişekçi gördü, gayet iyi. Son bir dakika kaldı. Şöyle bir kraliyet devini basalım artık. Muhtemel topu çevirdi aynen. Tamamdır, bu maç artık bizde. Şöyle bir de çarpma atalım. Şöyle Dart Goblin'i aynen de öyle. Çok iyisin be. Vur lan. Temiz Allah aşkına o dartı temizle. O dört dart skip attı da neyse. Şöyle hocam. Bir tane de kraliyet devi attığımız, attığımız zaman iyi oyundu. Bence güzel maçtı. Biz hemen diğer maçımıza salmadı ki. Oğlum kulen gitti. Çarpma atsam zaten oyun bitiyor. Hadi siktir git köyüne. Evet, son maçımıza geçtik videodaki. Karşımıza Paul geldi. Şöyle kendisine bol şans dileyelim. Tekrardan görmüş olduğunuz gibi bütün kartlarımız evrimli. O da teşekkür etti. Emoji de atalım. Ne attın kanks? Valkür. İlk defa Valkür gördüm şu mücadelede. Aslında Valkür de alabilirsiniz bu arada. Hangi kartın yerine düşünüyorum da şövalyenin yerine alabilirsiniz. Arkasına muhtemel fişekçi atacak. Arkadaki erkek... Ya şöyle silahşör ölmesin de. Bir de şöyle evrimli kraliyet deviyle destekleyek. Büyük ihtimal bina alarak top aldığını düşünüyorum ve ben malımı bilirim. Sen onu tutmazsan o vuracak. Buz ruhu atacak önüne. Artık hani Tesla atmayı tercih ettin. Valkür'ü geçtim, ilk defa Tesla görüyorum şu anlık. Bravo da eyvallah. Şöyle bir ana kulemizi de açalım. Umarım açabiliriz. İyidir iyi. Tamam, evrimli Pekka'sını attı. Önce savunalım, ondan sonra atağa geçeriz. Zaten kraliyet devinin dönmesine de şu karttan sonra bir tane daha şey var. Alev topu tarzı bir şey almadıysan benim çok işime gelir. Şöyle Goblin kafesindeki büyük ihtimal arkasını dolduracak. Hocam o zaman durun bir dakika. Şu Dart bir ölsün önce. Senin ölünü şey yapayım Dart. Gayet iyi de. Hiçbir şey atmayacağım önüne. Hiçbir şey de. Umarım kule bir tane vurur, ondan sonra hani kuleyi açamazsın. Top attın, ilginç. Topu biraz daha buralara atsan zaten. Yani şu an karşılaştığım rakipler acaba kaçıncı ligden, kaçıncı kupadan? Arkaya bir şey atarsa evrimli silahşörümüz. Bu arada çok güzel evrimli silahşör. Topu vuracaksın değil mi? Ağzına tüküreyim ben. Şunu atamadım ya. İskeletler tekrardan gayet iyi. Bir tane daha vuruşu olduğu için Tesla'yı gör diye umut ediyordum. Arkasını bir avuca atalım. Evrimli çarpmamız ve dolduracağım peki arkasını. Şöyle Dart Goblin'i öldürek, o çok sıkıntı çıkaracak. Tekrardan bir silahşör döndürdüm. O da evrimli fişekçisini şey yaptı. Tamam. Tekrardan Goblin kafesi atacağım da o fişekçi zaten orayı te- Silahşör gider vurursun değil mi? Sen nasıl bir çarsın ya? Çekme onu be.
Bir dart, pardon bir şey kraliyet hayaleti. Elimde çarpma var, büyük ihtimal top atacaktı. Arkasına evrimli iskeletler. Tomruğu vardı sanırsam. Onlar orada çoğalır ama çok fazla da bir şey yapamaz. Şu anlık bir tane daha vur. Sen adamın dibisin. Şöyle önüne bir şövalye, arkasına dart atacak. Aynen. Ben biliyorum ya az bir şey. Tamam, goblin kafesi. Şöyle bir çarpma atsak. İskeletler. Artık şu dartı temizleyebilir miyiz? Cidden. Bizim kulemizi aldı. Evrimli topu dönmedi. O yüzden şöyle evrimli kraliyet devimizi gönderiyoruz ve bu saatten sonra da iyi oyunda artık. Bence adam da bravo dedi. Eyvallah. Şu fişekçiyi şurada kesek. Bir tane daha vur, vuramadı. Neyse şu anlık iyi oyundu değil. Bir bakıyoruz adam maçı falan çeviriyormuş. Fişekçi. Arka tarafa dartı temizlemek için bir şövalye. Gayet iyi. Ama artık maçı salsam mı? Çünkü maç bitti. Şöyle bir kraliyet devi. Elimizde evrimli çarpmamız var. Şuraya bir şey atarsa. Tamam şöyle hazır. Hem onu vururuz hem de şey yaparız. Öl artık. Tamam. Kraliyet devi vuracaksın değil mi? İyi. İyi oyundu. Bu mücadeleyi de bu şekilde mücadele etmişim. Bu turnuvayı da böyle oynayabilirsiniz. Bence gayet eğlenceli bir etkinlik. İkinci savaş kutumuzu açalım ve hiçbir şey çıkmadı. altı tane de fırın. Şuradan hocam bunu açalım. Buradan da şöyle bir şey gelmiş. üç yıldız bakalım. kırk beş tane ender kart şeyi. Bir tane daha verdin. Yine mi kırk beş tane? yirmi tane de şey. Ee, burada videonun sonuna gelelim. Daha dükkana girmemişiz. Kendinize iyi bakın. Herkese daha fazla Clash Royale isterseniz alt taraftan videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere ve hoşça kalın.